Merhabalar, sizin için önceden e, hazırladığım ruh eşimi bulmam için ne yapmam gerekiyor? Üç tane deste hazırladım. Birinci melek, ikinci melek ve üçüncü peri şeklinde. Hangisini çekiliyorsanız onu şey yapın ve sizlere e, sayı sekansları da vermek istiyorum. Not alın bunları. Durdurup bakabilirsiniz. on tekrarlarla bunları kullanabilirsiniz. Evet, ilk desteğiyle başlayalım. Ruh eşimi çekmem için ne yapmam lazım? Ee, birinci desteği seçenler aklında bir kişi var. Bu kişi güçlü, kuvvetli bir imparator gibi bir insandan bahsediyoruz. Belki de bu insanla aranızda bir şeyler vardır. Belki de evlisinizdir. Onunla bakalım ne olacak. Yeni bir başlangıç da yapmış olabilirsiniz bu insanla ya da ilişkinizde e, belki siz güçlü birisiniz. E, ama ilişkinizi o kişi biraz yavaştan alıyor da olabilir. Bu konuda emin adımlarla ilerleyin. Bir şey değil, bırakın biraz e, yavaş gitsin. Önemli değil. Bir arınma ritüeli yapmanız gerekiyor. Bunu toprakla yapabilirsiniz. Meditasyonla yapabilirsiniz. Herhangi bir çalışmaya katılabilirsiniz. E, su, to, tuzlu suyla yıkanabilirsiniz. Ya da çakralarla çalışıp bir e, ya da geçmiş çalışması yaparak bu ilişkiyle ilgili nedir diye bir bakın diye öneride bulunuyorum. Bir konuda öğrenmeniz gereken bir de durum var. Ne olduğunu bilemiyorum ama göreceğiz.
Kaostan düzene geçiş çıktı Martı. Martı enerjisi bu insanla olan ilişkinizde bir kaos yaşanıyor olabilirdi. Ee, ya da düşündüğünüz kişiyle bir kaos gibi bir durum e, olabilir. Ama e, şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu gelecek kişiden de bahsedilebilir. Gelecek kişi bir kaostan çıkmıştır. Sizinle yavaş adımlarla ilerliyor. Çünkü daha önce acısı olmuş olabilir ilişki açısından. Bunu da sembolize edebilir eğer biri yok. Evet. Ekstradan hazırladığım kartlar, yakışıklı ve güzel biri gelecek bu deste için. Nerede tanışacaksınız? Spor salonunda tanışabilirsiniz eğer tanışmadıysanız. Başak burcundan olabilir ya da Başak'ın yükseleni Başak olabilir ya da içinde Başak burcunun özelliklerini taşıyan bir kişi olabilir. İçinde Ç harfi olabilir, K harfi olabilir ya da H harfi olabilir. Sadece ihtimaller dahilinde ya da herkese çıkacak diye bir şey yok. Bazılarınızda böyle bir durum olabilir. Bir ayrılık yaşamışsınız ilişkinizde ve e, yeni biriyle ya da onunla barışabilecek miyiz? E, bu benim ruh eşim mi diye sormuşsanız bir ayrılık vardı ama bu aldatılmışsınız ya da bir aldatma enerjisinden kaynaklı olabilir. E, dikkatli olmanız gerekiyor. Kalpten kalbe konuşmalar. Onun kalbindekini ya da siz kendi kalbinizdekini düşünmeniz gerekiyor. Bir bakalım nedir durum? Nedir benim geçmiş yaşamımda ve bu kişiyle ruh eşimi bulamadım ya da bu ayrılığın nedeni ne olabilir şeklinde ne çıktı? Geçmiş yaşamımızda temizlememiz gereken seyahat etmek kartı çıktı. Ee, ilişkinizi sürekli belki seyahatlerden dolayı, onun iş seyahatlerinden dolayı ya da sizin iş seyahatinizden dolayı ya da bir değişim, e, işte şehrini değiştirmeden kaynaklı olabilir. Olumlama kartına bir bakalım ne diyor? Dileğiniz için olumlamalar. yedi yüz, yedi yüz kırk dört kere ya Mukadir, üç yüz elli bir kere ya Rafi, iki yüz elli sekiz kere ya Rabbim, yüz otuz bir kere Esselam zikrini yapın. Ruh eşinizin gelmesi için e, bu zikirlerin e, beğendiğinizi de kullanabilirsiniz. Hepsini de kullanabilirsiniz. E, ama e, yirmi bir gün boyunca seçtiğiniz zikir sayısı yüz otuz bir en düşüğü. yüz otuz bir kere bu zikri, e, yani Esselam, Esselam, Esselam diye yüz otuz bir kere yirmi bir gün boyunca tekrarlamanız gerekiyor. E, bunları yapın inşallah, inşallah. Bakalım ne olacak bunları yaparsanız. Son kartımız güzellik kartı. Oo, e, düğün kartı çıktı. İnşallah e, evlenirsiniz. Evet, ikinci desteğe geçelim hemen. İkinci melekle devam ediyoruz. Şunu buraya koyalım. <clears throat> Tarot kartlarımıza bakalım. İkinci desteği seçenler bir e, ruh eşiniz ya da aklınızdaki kişi olabilir bu. Ya da hayatınıza neden gelmiyor? Ya ben e, neden çekemiyorum şeklinde bir sorunuz varsa ikinci desteği için sizi karşı taraf soğuk buluyor olabilir. Karşıdan soğuk görünebilirsiniz. Belki de e, sizin güçlü duruşunuzdan dolayı öyle olabilir. Genelde kadınların çoğu güçlü durduğu için soğuk zannederler. O yüzden böyle bir durum olabilir. Bir de evet kartı çıktı. Her taraftan evet, evet, evet. Düşündüğünüz bu kişiyle olacak mı diye sormuş da olabilirsiniz. Cevap evet, bu kişiyle olacak ama e, bir değişim vasıtasıyla gerçekleşecek. Nasıl bir değişim? Onun değişimi olabilir, sizin değişiminiz olabilir, iş değişimi olabilir, hayatınızda yapmak istediğiniz değişimler de olabilir. Bundan sonra ruh eşinizi e, ruh eşinizi bulabilirsiniz. Ben biraz evvel göstermiştim bu kartları ilk açılışta. Bunlara bir bakın. Araya sıkıştırayım böyle. İkinci deste için de belki sadece ikinci desteğe geçiş yapmıştırlar. Çünkü ben e, dinleyeceklerini düşünmüyorum. Direkt ikinci desteğe gideceklerini düşündüğüm için böyle bir göstereyim dedim tekrardan. Bir seçim yapacaksınız. Değişimle e, bir soğukluk, evet. Siz öyle düşünmüş olabilirler. Bu kişi hayatınıza girecek, düşündüğünüz kişi olabilecek mi? Evet diyor. Ama bir değişim, işinizi, kendinizi değiştireceksiniz ve onun vasıtasıyla değişim seçimlerle birlikte olacak.
Bu seçimlerin etkisi yaşam görevi. Baykuş bize yaşam görevini. Ee, bakın seçim dedi, değişim dedi. Demek ki yaşamınızı değiştirmeniz gereken bazı durumlar var. Bunları bulduğunuz zaman e, olacak. Temiz yüzlü bir insanı şey yapıyorsunuz. Diğer kart, bir kartları unuttum. Kişilik kartlarını unuttum. Özür dilerim. Ee, son sonunda sadece kişilik kartlarına bir bakarız. Ya da bakmayabiliriz. Bilmem, bakarız. Arkadaşlar vasıtasıyla tanışabilirsiniz. Bu kişi aslan e, burcundan olabilir ya da aslanın e, özelliklerine sahip biri olabilir ya da aslanın duruşunu sahibi olabilir. İçinde U harfi, E harfi ya da F harfi olabilir. Ya da soy isminde de olabilir. Aşk konusunda iyimser kal. Ee, geçmişteki e, geçmişteki kişileri, düşündüğünüz kişileri bırakın. Bir, bu kişiyi düşündüğünüz ve şu an hayatınızda biri varsa birbirini tanımak için bir fırsat tanı, ona şans ver. Peki ben ilişkilerde ruh eşimi çekememede, e, geçmiş hayatımda getirdiğim sorun ne kartında ise e, bir bebek, bebekliğinizde yaşamış olduğunuz bir durum olabilir. E, ondan kaynaklı olabilir. Hemen diğer kartımıza bakalım. Dileğin için okuma, bu kişiyi bulabilmek için okumanın gereken zikirler. sekiz yüz yirmi bir kere Ya Habir esmasıyla bunu yirmi bir gün okuyun. Hayatınıza aşkı umarım getirir. Son kartımız ise sana aşkı itiraf olacak bir e, mesaj var. Evet, size mektup mu atıyor? Mektup atabilir. E, <laughs> yani e-mail atabilir. Artık mektup kalmadı çünkü. Ama nostaljik olan, belki nostaljiyi seven de olabilir. Size mektup yazan bilen biri de olabilir. Size haber getirecek, mesaj atacak falan filan. Neyse, son desteğe geçelim. Son desteği seçenler ve devam ediyoruz. Evet, bunları tekrardan göstereyim. Şu sayı sekanslarını da uygulayabilirsiniz. Evet. Evet, son desteği seçenlerle devam edelim. Ruh eşimi hayatıma çekmek için ne yapmam gerekiyor sorduk.
bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet. Dördüncü kartımız nerede? Şimdi ruh eşinizi çağırmanızda sorun oldu. Niye ruh eşimi ben bulamadım diye düşünüyorsanız, karmik getirdiğiniz, geçmiş yaşamlarda getirdiğiniz bir durumdan söz ediyor burada. D N A'dan karmik e, çalışmalara bir bakın. Geçmiş yaşam çalışması yapabilirsiniz ya da bununla ilgili çalışma yapan kişilere gidip temizleyebilirsiniz. Bundan dolayı ya da geçmişte yaşadıklarınızın bir deftere yazarak ya da sayfamda belki Kala Erikli'nin geçmişe çalışmasını da yaparak bulabilirsiniz belki. Ee, bilgi bu e, ilişkinizi e, temizleyebilirsiniz ki ruh eşiniz gelsin. Ama burada bilgi kartı da çıktı. Siz e, biliyorsunuz neden kaynaklı olduğunu. Kendiniz biliyorsunuz. Bu bilgiyi kullanarak çözüme de ulaşabilirsiniz diyor kart. Ve perspektifinizi geniş tutun. Geniş tutarsanız e, bunu e, temizleyebilirsiniz. Bütün ayrıntılarıyla hayatınızda, geçmişte yaşadıklarınızı, e, bütün yaşananları bir yere not alın. Onları temizleyin, yazın. E, temizleme çok güzel bir temizleme olur. İnanılmaz bir e, ritüel gibidir. Sonra da yakarsınız ya da yaktıktan sonra toprağa gömersiniz. Böylelikle e, yazdıklarınızı kimse de görmez. Böylelikle ritüeli de, temizleme ritüelini de tamamlamış olursunuz. Müzikle uyum içerisinde olacaksınız eğer bunu yaptığınız takdirde. Bunu seçenler kirpi enerjisini taşıyorlar. Güvendesin. Siz kendinizi güvende hissetmediğiniz için ilişkilerinizi yürütemeyebilirsiniz. Yani bu şeyden kaynaklı olabilir. Güvensizlikten kaynaklı. Sizin hayatınıza girecek olan kişi hafif kırlaşmış saçlı olabilir. Nerede tanışacaksınız? Tanışmadıysanız misafirlikte ya da komşuluğa gittiğiniz bir zamanda. Ee, bu kişi koçun e, özelliklerini taşıyan bir insan olabilir ya da koç burcundan olabilir. Eğer hayatınızda biri yoksa. İçerisinde Ş harfi, Z harfi ya da D harfi olabilir. Olmayabilir ama olabilir. Ya da soy isminde olabilir. Siz bazı konularda bağımlılık, ilişki bazında. Mesela birine aşık olursunuz, ona bağlanıyorsunuz. Bağlandığınız dolayısıyla e, üzülüyor olabilirsiniz. Ya da başka bağımlılıklarınızdan dolayı ilişki yaşayamayabilirsiniz. Mesela e, işkoliksinizdir. İşten dolayı e, aşk hayatınıza zaman ayıramayabilirsiniz gibi gibi. Kendinize bir bakın, böyle bir şeyler var mıdır? Bir konuda cazibenizi kullanmanız gerekiyor ki bu e, romantik duyguları e, yaşayabilirsiniz. Bugün kartın birini uçurttum. Nereye uçurttum? Son kartı uçurttuğuma inanamıyorum. Evet. Kontrolcülüğü bırakın diyor bir kart. Kontrolcülüğü bırakırsanız e, hayatınızda e, değişimler e, aşk konusunda gelecektir. Evet, geçmiş yaşamınıza bakarsanız e, geçmiş yaşamlarımızda niye biz ilişkide ruh eşimizi çağıramıyoruz ya da ilişkilerimiz yürümüyor şeklinde zulüm ve sorgulama. Kendinizi geçmiş yaşamınızda e, bir zulüm yaşamışsınızdır. Ondan dolayı ilişkilerinizde kendinizi kısıtlıyor olabilirsiniz. Ve bundan dolayı ya da kendinize acı çektiriyorsunuz e, getirdiklerinizden dolayı. Bunun için ne diyor? Bu kendinize zulüm yapmayı bırakın. Sorgulayın, niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Zaten öncesinde de söylemişti bize. Hmm. Yazın demiştim size. Ee, yazın. Evet. Dileğiniz için olumlama kartı, e, e, şu duaları yaparsanız <clears throat> yüz defa İhlas, yirmi bir Felak, yirmi bir Nas. Bu arada yirmi bir Felak, yirmi bir Nas süresinde e, büyü aktivasyonu olmuş olabilir. E, bundan dolayı bunu temizleme için yapılıyor bu çalışma. E, büyüyle ilgili bir iki tane video atmıştım. Onları deneyin. E, büyü bozmayla ilgili. E, sirke, sirkeyle yıkanın. Bütün evinizi sirkeyle yıkayın. Tuzlu su yerine özellikle sirkeyi tercih ediyorlar. Çünkü bu gerçekten temizliyor. Evinizi yıkadıktan sonra duaları eksik etmeyin. Bunları yapın. yüz yirmi bir kere ya Melik, dört yüz kere ya Hadi. Bunları istediğinizi seçebilirsiniz ya da bir tanesini de seçebilirsiniz. Hepsini de seçebilirsiniz. Okuyun.
Ve son kartımız ne diyor? Yeni başlangıç olacak bir fırsat var diyor kart. Bakın size bir çiçek geliyor. <clears throat> Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.